Buyurun lütfen.
Hoş geldiniz.
Merhaba Keremciğim, gazetelerden gördüğümden daha yakışıklısın.
Ben kapatırım.
Estağfurullah, o sizin zarifliğiniz. Cevdet Bey, sonunda tanıştık. Çok memnun oldum.
Merhabalar, merhabalar.
Sizi Ayşe ile tanıştırmak istiyorum. Eşim bize bu toplantıda eşlik edecek.
Memnun oldum.
Hoş geldiniz.
Buyur Ayşe. Ceyda, çıkabilirsin sen.
Nasıl?
Teşekkürler, çıkabilirsin, biz hallederiz. Size ne ikram edelim?
Ben bir Türk kahvesi alırım.
Nasıl? Nasıl yaparsın Kerem bunu? Nasıl yaparsın? Nasıl bu kıza bu kadar çok yüz verirsin?
Ben açık konuşmaktan hoşlanırım Kerem Bey.
Lütfen, ben de.
Eşimi çok zor ikna ettim. Ama sizinle de oturup bir karar vermemiz gerekiyor. Onun internet satışlarına çok sıcak <laughs> baktığını söyleyemem açıkçası.
Sonuçta yıllardır bu sektördeki güçlü duruşunuzla tabii böyle bir yatırımı siz de gerekli görmemişsinizdir. Ama artık ben de şunu söyleyeyim, alışverişlerin büyük bir yüzdesi internetten yapılıyor. Biz de bildiğiniz üzere bu konuda en güvenilir, en iyi hizmet veren şirketiz.
Keremcim, öyle diyorsun da <laughs> bizim müşterilerimiz birebir iletişimden hoşlanır. Özel ilgi görmek isterler. Hem öyle üç kuruşluk kazak satmıyoruz ki ne olduğunu bilmeden alsınlar.
Tabii anladım. Aslında bu birçok müşteri için de rahatlık da demek. Sonuçta evde oturduğu yerde pratik bir şekilde beğendiği, sevdiği bir ürünü hemen alabilecek. Zaman kaybetmeden alabilecek. Ben de yaptım araştırmamı. Sizin müşteri kitleniz daha fazla çalışan kadınlarmış. Şimdi onlar için de en önemli şey zaman olduğunu düşünürsek internet satışları sizin için daha karlı olabilir.
Müsaade ederseniz ben de bir şeyler eklemek istiyorum. Sizin mağazalarınızı gördüm. Çok güzel, çok kaliteli, evet. Ama bence biraz fazla ihtişamlı. İnsan maddi durum ne kadar iyi olursa olsun sanki içeri girmemesi gerekiyormuş gibi, sadece belli bir kesime hitap ediyormuş gibi hissediyor. Yani o yüzden internet alışverişi sizin için bayağı karlı olabilir.
Çok haklı. Görünür olmamız belli bir kesimde evet. Ama daha fazla görünür olmanın da kimseye bir sakıncası yok. Cevdet, çocuklar işi biliyor gibi değil mi?
Efendim hayatım?
Cevdetciğim hani iş diyorum. Hani
İş. Evet, evet.
çok yoğun da çok dalgın bu aralar.
Evet, bazen Kerem de öyle olabiliyor.
<laughs> Şöyle yapalım o zaman Cevdet Bey. Rakamlarla konuşayım ben, daha detaylı olur. Şimdi şunları göstereceğim. Sizin kategorinizdeki, bizim sitedeki mağazaların artan satış grafiği. Bu sizi cezbedecektir. Allah Allah! Anam.
<laughs> Kerem ne yaptın?
Ah,
Hay Allah.
Ya kusura bakmayın gerçekten.
çok kötü oldu. Bundan sonra bir toplantımız daha vardı.
O zaman tamam, panik yapmayalım hiç.
Dur tamam, sakin ol. Panik yapmayalım. Panik yapmaya gerek yok.
Tamam.
<laughs> Benim de daha geçen gün başıma gelmişti. Hiç önemli değil. Bizim stoklardan ben de hemen bir pantolon almıştım. Hemen ben size bir pantolon alıp geleyim. Tamam mı Ayşe'cim?
Ya başka bir çaremiz var mı?
Haklısınız, haklısınız. Hemen geliyorum.
Siz Cevdet Bey buyurun şöyle bir oturun. Hiç panik yapmayın. Biraz böyle bir rahatınıza bakın. Buyurun buyurun. Lütfen siz oturun. Güliz Hanım biz de sizinle Kerem'in odasına geçelim. Orada birer kahve daha içeriz. Cevdet Bey de rahat rahat giyinir.
Bro, bro. Ne işin varsa bırak bana hemen çok acil pantolon bul hadi.
Ne oldu bro yine? Kim neresine döktü ya?
Sorma, Cevdet Bey'in üzerine su döktük.
Bro ne diyorsun sen? Yakacak mı bizi?
Ya bir hadi lütfen hadi, uzatma şimdi, hadi bir pantolon bul.
Tamam. Ne renk olsun?
Ne bu senin renk takıntın? En güzelinden olsun işte.
Tamam tamam.
Ha Ayşe, ne yapıyor?
Yani Kerem tabii tansiyon biraz yüksek ama düzelecek, merak etme.
Üf, bittim ben ya. Çok kızdı değil mi?
Ama kızdı adam, haksız mı? Yani sen de biraz sakar davrandın.
Sağ ol ya. Çok iyi moral veriyorsun kocacığına.
Ne diyeyim Kerem, aferin mi diyeyim?
Neyse şimdi tartışmayalım. Evde tartışırız. Şu an hiç havamda değilim.
Tam dua et ki ben havamdayım. Güliz Hanım'ı aldım, senin odana götürdüm. O orada biraz sakinleşir. Sen de Cevdet Bey'den özür dilersin. Her şey yoluna girer, tamam mı?
Sağ ol. Hadi hadi hadi.
Ne olmuş, halletmişler mi?
Evet, halledecekler. Yani sizin ürünleriniz gibi olmasa da eşinize yakışacağını düşündüğümüz bir pantolon götürüyorlar oraya. Ya bu arada tekrar kusura bakmayın. Nasıl olduğunu Kerem de anlamadı. Laf aramızda kalsın. Kerem bu tür konularda biraz paniktir.
Al benden de o kadar Ayşe'cim. Bazı erkekler çocuk gibi. Onları idare etmek de biz kadınlara kalıyor. Ama erkeklerden bekleyeceğin en önemli şey dürüst olması. Gerisi hiç önemli değil. Neyse ki ben bu konuda şanslıyım.
Ben de aynen öyle düşünüyorum. Ben de bu konuda çok şanslıyım.
Ama benden sana bir tavsiye, sen yine de gözünü kocanın üstünden ayırma. Ben çevremde çok gördüm. Hem etraf avcı kaynıyor.
Bro. Ne yaptı, giymiş mi?
Vallahi bilmiyorum abi. Hazır olsa seslenirdi herhalde.
O zaman gir bir bak.
Yok ya. Sen gir kardeşim.
Tamam, sen de benimle gel.
Hayatta olmaz abi. Ateş gibiydi adam.
Bro, böyle zamanlarda benim brom olamayacaksan başka ne zaman olacaksın? Hadi gel.
Yemezler kardeşim. Seni önden alalım buyur.
Kerem dur.
Alo!
Çok yakışmış.
Aa, giymişsiniz, güzel olmuş. Ama bu olmadı değil mi böyle? Ben çok üzüldüm. Kusura bakmayın, öyle bir <laughs> sakarlık oldu diyelim. Arkadaşlar onu kurutsun, siz tekrardan giyersiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?